Merhaba Fokilerim, bugün.
Uzatmadan konuya geçeceğim. Ama konuya geçmeden önce, kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Hadi başlayalım. İlk önce, Jen Kai'nin bir ara birlikte olduğunu ve sonra ayrıldıklarını biliyoruz. İlk sevgili söylentileri Paris'te ikisinin de Eyfel Kulesi'nde aynı fotoğrafı çekmesiyle başlamıştı. Peki olayın Taehyung'la ne alakası var diyeceksiniz. Anlatıyorum. Eğer Kai ve Jennie Paris'te Eyfel Kulesi'nin önünde fotoğraf paylaşmasalardı, olay Tae'ye kalacaktı. Peki neden? Çünkü o zaman Tae de Paris'teydi ve Jennie ile aynı yerde ve akşam saatlerinde fotoğraf çekilip atmıştı. Tae'nin ve Jennie'nin çekildiği zaman akşam saatleriydi. Sonra insanlar Tae'ni şiplemeye başladılar ve olay gittikçe de büyüdü. Fakat Big Hit bir şekilde Tae'yi olaydan çıkardı ve Tae'nin olaydan çıkmasıyla birlikte Jenkai açıklandı. Peki Big Hit ne yaptı? Tae olaydan nasıl sıyrıldı? İşte bazı fanların ve netizenlerin tahminleri. Aslında Tae ve Jennie sevgiliydi fakat o sıralar B T S çok artıştaydı ve Tae en çok bias alan sıralardaydı. Bu yüzden Tae'yi gizlemek için Jenkai gerçekmiş gibi gösterildi. Bana bu olay çok saçma geldi. Sizce böyle bir şey mümkün mü? Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler, yorumlara yazmayı unutmayın. Bir